Merhaba değerli takipçilerim. Bugün gördüğünüz gibi bu şeyleri e, kesmek istiyorum. Çünkü buraların aslında çoktan temizlenmesi lazımdı ama e, vakit olmadı. Vakit olsa bile başka şeyler yapmayı tercih ettim. O yüzden bu şekilde. Açıkçası bugün biraz düşük moddayım ama kurbağamın da buralarda bir yuvası olması lazım. Bilmiyorum nerelerde o. Bazıları çok kalın. Çok kalın olduğu için de onlara başka alet lazım. Kalın olanlara daha büyük lazım. Artı ben kireç de yapamadım. Öyle söyleyeyim. Şimdi e, tabii buralar halı olduğu için her şeyin saklanması çok kolay. Ondan dolayı eldiven de taktım. Ama gördüğünüz gibi <laughs> ayaklarım çıplak. Bilmiyorum. Yani aslında hani korkuyorum korkuyorum diyorum ama gerçekten o kadar korktuğumu da zannetmiyorum ya. Baksanıza. Maşallah her yerden fışkırıyor. Geçen senelerden narlardan da yanık narlar da var. Ee, hatta bir tane göstereyim size. Bakın yanık nar. Geçen senelerden kalmış. Bu bir nar ağacı. Tatlı nar, bir de ekşileri var. Ondan da nar ekşisi yapmış komşular hep. Ben olmadığım zaman kullanmalarını istedikleri kadar söylemiştim.
Helali hoş olsun. Zeytinleri de. Yani. Burada da bazı kökler var. Yani ağaç varmış ama sonradan kesmişler. Böyle her taraf ağaç olunca insanlar önüne geleni kesebiliyorlar. Öyle söyleyeyim size. Yani öyle pek şey değil. Öyle söyleyeyim. Aslında bu bölüme hiç gelmek istemiyorum. Çünkü burada biliyorsunuz kedimin mezarı var. Biliyorsunuz bu bölümde kedimin mezarı var. Onun için buraya pek çok gelmek istemiyorum. Bahçe böyle bir şey işte. Bugün de açıkçası çok modumda değilim. Yani e, çok fazla neşeli olduğum söylenemez. Neden olduğunu bilmiyorum. Aslında işlerim de var. Merkeze de inmem lazım. Ama ben e, bugün ne yapacağımı bilmiyorum. İçeride çamaşır yıkanıyor. Ben burada bunları kesiyorum. Çok dikkat de etmek lazım. Ağaçlardan çıkan şeyler var çünkü. Narın dallarında ve ağacında dikenli yerler var. Hiç bilmiyordum ben ama var. <laughs> Yani o güzel bitki meğerse dikenliymiş.
Gelişi güzel vuruyorum makası. Öyle söyleyeyim size. Düşünebiliyor musunuz? Ben böyle şey hiç yapmadım daha önce. Ama şimdi mecbur oluyorum. Bizim komşular faaliyette, duyuyorsunuz değil mi? Yani herkes faaliyette. Böyle görüyorsunuz ama sonra o kadar çok çalı çırpı çıkıyor ki size anlatamam. Yani bu kalın olanları bu elimdeki kesmez. Ondan dolayı şöyle kesmeye çalışıyorum.
Ee, çok yağmur yağınca biraz şey, e, toprak da ağaçlar da az biraz kendine gelir gibi oldu. Şimdi daha önce dediğim gibi bu şey pek bakılmamış bahçe. İşte ancak şimdi böyle yapıp böyle biraz düzenleyip bir tane de peyzajcı geldiği zaman herhalde çok faydası olacak diye düşünüyorum ben. Yani bu merdiveni daha kaldırtmadım. Henüz bu e, dama çıkılan merdiven. Herhangi bir şey olabilir mi diye merdiven hala duruyor. Burada gördüğünüz gibi kediciğimin mezarı var. Ee, beni derinden yaralayan bir olay. Kediciğimin mezarı. Yapılacak bir şey yok şu anda. Ee, bu şekilde orada yatıyor. Her seferinde söylüyorum size. Diyeceksiniz ki her seferinde anmak olur mu? Evet. İnsanlardan daha çok bunları anmamız lazım bizim. <laughs> Gerçekten. Çünkü hayvanlar başka bir şey yani. Bakın şimdi bu şey olduğu için, merdiven olduğu için bunun arkasını temizleyemiyorum. Aslında burada da temizlenecek bazı şeyde bir sürü şey var gördüğünüz gibi. Ama orayı temizleyemiyorum. Buralarda da Gördüğünüz gibi bir sürü çalı çırpmış. Bunların da böyle hep kuru olanlar alındıktan sonra yerdekileri de artık öğrendim. Kürek başıyla veya çapayla çıkarmam gerekiyor. Bakar mısınız? Bunların kuruları bile ne kadar iş. Hadi gelin yapmayın bakalım. Bunlar sonra, bunlar sonra burada birikiyor. Gördüğünüz gibi bakın görüyor musunuz? Bu bastığınız yerleri hiç görmezsiniz, altında ne var? Bakın ne kadar fazla. Bunları böyle temizlemek de önemli değil, biliyor musunuz? Bu, bunları nereye atacağınız önemli. O da büyük bir problem. Bakın. İşte böyle. Görüyorsunuz değil mi? Bu ağaçların altına girip bunları böyle benim kaldırmam lazım. Şimdi benim bunları yapmam için yağmur yağdı ya, bunlar iyice azdı. Bakın görüyorsunuz değil mi? Nasıl? Yani <laughs> gördüğünüz gibi bugün bunlarla biraz uğraşmak istiyorum. Bunları zaten çıplak elle tutmak kadar kötü bir şey olamaz. En güzeli eldiven, öyle söyleyeyim size. Bu arada bahçe varsa hiç giydiğiniz güzel bir şey <laughs> size kalmıyor. Onun için burayı yaparken Onun için burayı yaparken en tez yolda şeylerimi böleceğim. Tabii bu arada bakın portakalları görüyor musunuz? Size yakından çekeyim. Portakallar çıkmaya başlamış. Ama ağaçlar maalesef e, şey olmadığı için, budanmadığı için böyle azmış durumda. Öyle söyleyeyim size. Bu işler çok işler, çok işler. Öyle az gibi gözüküyor ama şöyle, ay portakal nasıl kokuyor biliyor musunuz? Portakalı yakından göstereceğim. Bunları yakından göstereceğim size. Biraz önce banyo yaptım ben. <laughs> Burada da ikinci banyoyu yapıyorum. Terden. Bu arada çamaşırım da yıkanıyor. Öyle söyleyeyim size. Şimdi yakından narı ve portakalı da göstereyim size. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar şey lazım bunları atmaya. Bakın şimdi yakından size göstereceğim. Ee, hem onları görelim. Narları görüyorsunuz değil mi? Ağaç nar dolu. Artık şeyler taşımıyor. Bakın. Bakın. Ağırlıktan taşımıyorlar ağacı. Geçelim buraya. Bunlar da öyle bu şekil. Bakın. Narların güzelliğini görün. Bakın. Dolu ağaç. Ağaç dolu olduğu için de dallar bu şekilde. Tabii ancak taşımaya çalışıyorlar. Çünkü nar ağır bir meyve. Bakın bunlar daha çok kızarmış, daha büyümüş vaziyetteler. Görüyorsunuz değil mi?
Görüyorsunuz değil mi? Ağaç, bahçenin içi, kahvaltı ettiğimiz yer bile narlarla dolu. Bakın. Hatta bazıları patlamaya başlamış. O derece. Bakın. Bu arada Ege'nin narlarının içi de açık renk oluyor. Öyle söyleyeyim size. Portakala bakın. Bunlar da portakallar. Ee, bu ağaç budanmadığı için yaprakları çok fazla. Onun için e, portakal çok var ama dallardan <laughs> gözükmüyor. Ağacın aslında budanıp temizlenmesi gerekiyormuş. Evet. Bakın dolu. Üzerleri dolu. Bu arada zeytine de bakalım. Görüyorsunuz değil mi zeytincikleri? Ah, Allah, Allah'ın büyüklüğü hiçbir şeyle sual olunmaz. Yüce Rabbim, bakın şeylerin arkasında bile, boruların arkasında bile zeytin veriyor var. Bakın. Allah aşkınıza ya. Yani bakın bizim ağaç dışarıya çıkmış, orada bile zeytin dolu. Görüyor musunuz? Heh. Allah'a emanet olun ve kendinize iyi bakın lütfen.